Öğrenebilir miyim?
Merhabalar, Hacer'le mi görüşüyorum?
Tam tersi. Bir kız, bir kız iki erkek.
Kocasinan Belediyesi'nden arıyorum. Yardım talebiniz üzerine müsait miydiniz?
Peki isimlerini ve yaşlarını öğrenebilir miyim?
Ee, birkaç bilginizi alacaktım. T C kimlik numaranızı alabilir miyim?
İlknur.
Tamamdır. Doğum tarihinizi gün ay yıl şeklinde alabilir miyim?
Evet. Emir. Emir Kurt kaç yaşında?
Nüfusta kayıtlı olduğunuz il ve ilçe neresi?
İki yaş. Yapabilme gücünüz var mı şu anda?
Tamamdır. Adresinizi alabilir miyim?
Yani çalışma bir sağlık probleminiz yok.
Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz. İsmim Özlem.
Evet.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
İş yapabilme gücünüz.
Rica ediyorum. İyi günler diliyorum.